Kızınıza sahte bilezik mi takmış?
E, muhtar var. Takan muhtar
Muhtar mı?
Aynen aynen.
taktı set.
Aynen.
Allah Allah.
Ya oğlu boz...
İftiracı bu, yalancı bu, götürdü sattı, ev aldı kendine.
Şimdi bo bozdurmaya giderken
Siz de siz de kızınızın altınlarıyla. Ha, söyle. Söyle mi?
kızı bozdurmaya giderken oğluyla beraber, eşiyle beraber sahte çıkmış.
Sen tüpü niye yedin kafana?
Kuyumcu sahte demiş bunlar.
Niye yedin? De ki tüpü niye yedin?
Kafanıza bir tüp yemişsiniz.
He?
Neden?
Az daha öldürüyordum.
Neyi?
Neden öldürüyordum adamı?
Ne? Mecit Bey'in kafasına mı vurdun?
Evet. Gizlice gelmiş. Üç günlük gelindir. Gel.
Ay olur mu? Şimdi?
Bak dinle, dinle, beni dinle.
Ha.
Kim?
Üç günlük gelin. Ev kira. Ben gelinimi ayırmışım, evi ayrı. Daha ben gelinimin evine gitmeden gittim baktım evde bir çay var, demlemişler, kahve içmişler. Gelinim kapıyı açmadı. Anne içeri girme dedi.
Niye?
Ben de dedim hey vah dedim, gelinim bir birileri almış içeri. Korktum.
Gelin, <laughs> ay, gelin içeri birileri aldı diye mi korktun?
Almadı beni içeri. A, de, ayakta gördüm iki te, beyaz çorapla.
Evet.
Eyvah dedim, bu kimdir dedim. Küçük tüpü de oraya koymuştular.
Ay.
Dedim gelin ben daha evine gitmeden bunun ne işi var?
Olmaz. Ya sana ne kocası, kocası baksın sen.
Kocası evde yok, gel bileziklerini al, altınları al cebine koy. Ben çıktım o yanı adam fırladı. Ben az daha adamı öldürüyordum.
O tüple.
Evet.
Arkadaşlar bastınız mı? Ben anlatayım mı izleyicilere?
Meğer, meğer altınları almış.
Dur dur. Dur Emine Hanımcığım bir dakika, ben izleyiciler anlasın istiyorum seni.
Yok yok öyle.
Bekle. Bir, neye basmadınız mı?
Benim benim gelinimin evine niye geliyor bacım?
Tamam şöyle. Yani evde gelininin evinde, üç günlük gelinin evinde bir şeyler görüyor.
Niye altınlarını alıp götürüyor?
O tüple de öldürmeye kalkmış. Kimmiş merak ettim.
Babası.
<laughs> Ay babası mıyım?
Babasıymış. Niye gizleniyor?
Ha, niye gizleniyor?
Altınları gizlice alıp nereye gidiyor?
Aa.
Niye gidiyor?
Mecit Bey?
Dünürüm ben gelmişim, bir bardak çay içeceğim. Gel buyur beraber yiyelim. Gel beraber içelim.
Ya ben seni evime bile almıyordum, evime.
Soruyorum size. Ben daha bir hafta gelinimin evine gitmeden babasının işi ne var iki, iki günlük gelinin evinde?
Bak.
Nasıl gelebiliyor?
Ya me, bir özür dilerim ama babası ister gider ister gitmez, size ne?
Ya seni
Babası gizlice gelmiş, altınlarını almış, bir fırlaması var.
E oğlunuz nerede? Özür dilerim siz bu...
Oğlum yok evde.
Niye oğlun nerede?
Oğlum da gitmiş meyve falan almaya, bir şeyler almaya.
E oğlun kızsın, sana ne artık eve?
Oğlum yok evde, niye otursun?
Ya hayır Emine Hanımcığım, bu olaya sizin oğlunuz müdahale etsin. Siz niye müdahale ediyorsunuz?
O niye kaçıyor, niye gizleniyor, niye gizleniyor Didem Hanım?
E tamam, o da haksız.
Sen olsan yani gizlenen adama ne dersin?
Evet ya bir dakika.
Babadır baba. Oturur beraber çay içeriz, kahve içeriz. Hoş geldin deriz ya. Niye kaçıyorsun? Meğer altınları almış kaçıyor.
Mecit Bey kaçtınız mı?
Evet.
Didem Hanım,
Buyurun.
Hiç görmedi
Didem, Didem Hanım,
Ama bir ama bir dur bir
beni.
onu susturur musun bir zahmet?
dakika sus. Tamam bir susar mısın?
Sustur bir
Susarım ben.
Ha, tamam.
zahmet onu, mümkünse.
Söyle.
Sustur o kadını, dinlemek istemiyorum ben onu.
Sustum.
Söyle Mecit Bey, bu o yaşandı mı siz al?
Ona
Evet.
Tövbe, tövbe.
Evi de aldı, oğlunun üstüne aldı, çocuğumun evini de vermiyor.
Şimdi
Aa.
Evet.
vermiyor mu?
Çocuğumun adı evini de vermiyor. Bak çocuğum hem altınları aldı, bir dakika bekle.
Oğlu ya.
Sonra bana müdahale.
Ama Mecit Bey'in de konuşma hakkı var.
Hem çocuğumun altınlarını aldı,
Kusura bakmasın Suna Hanım.
Bir duydun mu Emine Hanımcığım?
hem çocuğumun altınlarını aldı.
Bir dakika bekle, söyle Emine, söyle.
Mecit Bey'in konuşmaya hakkı var. O da bir baba.
Babadır değil mi? He.
Evet, bir baba.
Baba yapmaz. Ben de babayım, anneyim. Yapmam. Yapmam. Gelinimle
Ama bak bir
Şu an ayrıdır
otururum, yerim, kalkarım.
şey söyleyeceğim.
abim ve yengem.
Peki burada bu şeyde Mecit Bey, bir dakika Emine Hanımcığım dur.
Bunlar da çocuktu. Bu genci de okula gidiyordu.
Dur dur bir tanem ya.
Ben Mecit Bey'i biraz haklı buluyorum. Biraz değil. Belki e, iş karışmasın kendi.
Sen karışma, sen tanımıyorsun.
Kim haklı, kim haklı?
Bu konuda Mecit Bey haklı buluyorum.
Nereden haklı?
Haklı buluyorum Mecit Bey'i.
Annen haksız.
Osman Uç aramızda var, muhtarımız var.
Muhtarı fazla bilmiyorum ama Mecit Bey haklı.
Elini bilmiyorsan konuşma.
Çünkü çok karışıyor. Gerçekten bakın.
Benim gelinimin
Ya Emine Hanımcığım
Abim ve yengem ayrıdırlar.
altınlarını götüremez.
farkında mısın? Bir tanem farkında mısın?
Abim ve yengem de ayrıdırlar.
Yani abin ve yengen an...
Dostuna gitti, dostuna. Şimdi beni söyletmesin bak.
Kimse gözleriyle
Az.
Mecit beni konuşturursa işte ben buraya laf için gelmedim,
iftira atmasın. Bak ben bir şey demem.
Ya, ha sizin
dedikodu için gelmedim. Eğer o...
evlilik sizin yüzünüzden değil, e, gelin e, sizin şeyi aldattığı için bitti.
Bitti bitti. Evet, benim oğlumun arkadaşıyla.
Aa, acayip bir iddia bu, bu, bu bilemiyorum.
Evet. Konuşmasın o. Ne yüzle konuşuyor bu?
Esen, Esengül bir dakika. Esengül sen çok tarafsız bir gözle bakıyorsun. Bu evlilik bir dakika.
Utanmadan bir de çıkmış konuşuyor, bu yapmış evini bozmuş.
Bir dakika bu ev bir dakika lütfen. Annenin çok müdahalesiyle mi bitti yoksa annenin dediklerinden dolayı mı bitti?
O daha çocuktu, ne biliyor?
Bilir ama nasıl biliyor? kırk yedi yaşında ya.
Ben inanıyorum annemin müdahalesiyle bitti diye inanıyorum ben.
Küçüktü o daha, okula gidiyordu.
Aa işte.
Annemin müdahalesiyle bitti.
Sen konuşma, sen onları bilmiyorsun, küçüksün daha.
Anne sahte bilezik takmış mıdır?
Nerede taktı? O muhtar kendisi taktı.
Dur Esengül.
Öyle bir konu döndü ama ben hiç hiç bak dediğim gibi gerçekten ne abimi de üzme.
Set taktı. Nereden biliyor? Evine aldı oğlunu kendi üstüne.
Ben abimin evine bile hiç gidip
Esengül bir dakika. Kendi evine aldı, benim oğlumun evine aldı. Oğlum çalıştı. Hem para ödedi, hem setlerini götürdü, bileziklerini götürdü. Şimdi oğlumun evini vermiyor.
Emine Hanım. Emine Hanım. Şimdi aynı durumu burada yaşıyoruz.
Evet.
Sen gelini gözlerinle aldattığını gördün mü?
Ben gelin dövdüm evde sevgilisini.
Ha, sevgilisini de öldü ama olmaz böyle yani.
Evet. Ee ya.
Ay.
Ben nasıl konuşabiliyorum?
Yani şimdi sonuçta bizim konumuz sizin oğlunuz falan ya, sizin bu baskın karakteriniz. Acayip iddialarda bulunuyorsunuz karşılıklı.
Ben hem erkeğim hem bayanım. Ben hiçbir zaman kendimi kadın diye izlemedim.
olur mu? Ben erkeğim, ben kadınım. Ay Esengül'üm buradayım bak.
Ben çünkü yapıyorum. Yaparım da yaparım da.
Biraz kiloluyum işte, onu var.
Tamam mı? Benim çocuklarıma kim dokunursa, Esengül bir dakika.
Ha, ben Esengül'üm valla.
Benim çocuklarıma kim dokunursa ben aslanım.
Bir şey söyleyeyim mi? Gel size dönelim.
Doğruya doğru, eğriye eğri.
Tam bir dakika size dönelim. Bu evliliğin devam etmesi için, dur Emine Hanımcığım sen de konuşacaksın da, bu evliliğin devam edebilmesi için sizin Antalya'da değil Bayağı uzakta yaşamanız lazım.
Nasıl konuşabiliyorum? Annem nerede yaşarsa yaşasın. Kirasını da veririm, eşyasını da veririm.
Verme verme kira.
Bak hala kirasını vererek
Kocasıyla birleşsin.
Beş kuruşunu
gelecek.
Ben bunu bunların
istemiyorum onu Didem Hanım.
Telefonda yine bir
Ya
boşanması için
şekilde.
kira, bir dakika, kira
gelmedim.
O erkekse öder, beni hiç
istiyor musunuz?
Ben gelmedim onun için.
ilgilendirmez.
Ben sana yalvardım.
Tamam.
Kızımı bul, tedavi et.
Tamam, kira istiyor musunuz?
Hayır hayır.
Kira istiyor musun?
Hayret bir şey ya.
Tamam.
Hayır, hayır, ben onun çöpünü istemiyorum ya.
Bitti, ben de vermem, canın sağ olsun.
Ben elli yaşındayım, çalışırım.
Yeter, bunca verdim ben, o da yeter.
Eşime, çocuklarıma yine bakarım.
Peki
Aç bırakmam.
Biraz da öbürlerine vereyim.
baş, bak başka bir şehirde biz de destek verelim. Başka bir şehirde ev tutalım. Ev tutulsun.
Didem Hanım, ben size güveniyorum.
Evet Didem Hanım, barışsınlar.
Güvenmemiş
Ben onların küsüp
Bir dakika dur
olsam buraya zaten.
darılmalarını istemiyorum.
Emine Hanım, bir kus, kurban olayım, bir sus ya.
Ben sana kurban olayım.
Ben sana ben sana sordum mu soruyu?
Evet.
Sana sormuyorum, karı kocaya soruyorum.
Yok canım.
Bir dakika ama.
İşte ama hak, ben haksıza gelemiyorum. Olur.
E ta, ama da, burada haksızlık bir şey yok ki.
Ya yok, onları ben onlara karışmam.
Ya karı kocaya bir şey söylüyorum.
Ben onlara karışmam.
Ya karışmıyorum diyorsun da yılbaşı akşama bak. Karışmıyorum diyorsun.
Heh, yılbaşı akşamı.
Yılbaşı akşamına bir dakika. Ha.
Ama bir olayı daha duymadım ben ya.
Bir dakika.
Bir duyayım.
Yılbaşı akşamı biz barıştık eşimle.
Evet. Evet.
Çok güzel.
Bir dakika ama konuşma ya. Bir dakika sus ya.
Ne oldu ki?
Tamam.
Sus bir ya.
Ne oldu ki?
Bana söz verdi. Dedi ki ben size karışmayacağım dedi.
Yani bu, bu sene yılbaşında.
Allah katında bak. Bu sene yılbaşında. Yani bu sene yani geçen sene yılbaşında.
Ha, anladım anladım.
Ben de tamam dedim, eve döndüm. Yine karışıyor, yine karışıyor kardeşim.
E sen niye bunu bıraktın gittin, bu da ağladı sabaha kadar.
Bak.
Ya senin yüzünden ya, senin yüzünden.
Anne, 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 anne. Biz, biz yedik, içtik.
Karışma, etme, karışma.
Otur. Sen dedin şo, ne şofben bağlamaya gideceğim otele.
Sen... E gidi nereye? E bıktım artık seni, dur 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 dur.
Bu şofben bağlamaya. E bu da ağladı.
Küfüründen, tehdidinden, her şeyinden çıktım gittim kardeşim.
Hadi karışma. Al karını git kardeşim.
Ben... Ya karışma.
Al karını git git.
Karışım, bak karışmazsan bu evliliğimiz devam eder.
Hayret bir şey ya o.
Ama sen karışırsan etmez.
Didem Hanım, ben böyle bir şeylere yokum.
Geçen gün yine dedin kızım, kızımı
Yokum ben.
Bak ne diyor, dinle. Dinle.
boşandıracağım dedim burada. Canlı yayında söyledin.
Ama benim çocuklarıma kim kötü davranırsa ben
Sen kızına baskı yapıyorsun bak. Sen
Ama bak,
dayanamam.
kızına baskı yapıyorsun.
bak kızına baskı yapıyorsun diyor.
Baskı yapmam.
Yapıyorsun.
Ya başka birilerini bağla yahu.
Yapıyorsun. Didem Hanım yapıyor. Burada canlı yayında demedi mi
Ama
Benim oğlumu
boşandıracağım.
ya bir Esengül konuşabilir mi?
bağla, oğlumu.
Evden giden Esengül.
Tabii tabii.
Esengül, annen sana baskı yapıyor mu?
Aa,
Çok baksana işte hep böyle baskın karakter.
Ya bak gördünüz işte.
Hanım ağa.
bu baskı, bu baskı mı yahu?
Resmen hanım ağa.
Ya baskı tabii.
Ben gelinime yalan mı söylüyorum?
Biz hangi hanım ağa devrinde miyiz?
Hanım aldık başka bir şey.
Dünürlerime.
Ama böyle işte.
Benim dünürlerim gelip de oğlumun evinde parasını alıp gidebilir mi?
Ya onu boş ver şimdi.
E ben karışıyorum diyor ki kötüsün.
Emine'nin e, Emine diyor ki benim, pardon Esengül diyor ki benim hayatıma karışıyor diyor.
Didem Hanım, ben sana başta da söyledim.
Karışma.
Bak ben geldim ne dedim? Benim kızım kayıp.
Yok, mümkün değil.
Benim kızımı bul. Kızımı tedavi et.
Ben kayıp değilim. Geri dönmemek için aramadım.
Ama şimdi
Sağlıklı karar versin.
Kayıplar bulunur.
ya canım benim,
Bu bir.
İnşallah bulunur.
tamam ama bunu yapacağız da boşanmak istiyorlar şimdi.
Heh.
Nedeni de sensin.
Ben karışmam.
Sensin.
Geçen Didem Hanım burada demedi mi kendisi, gözünü sevdim.
Ben karışmam. Ben bu gece bırakır giderim.
Çıkartın o şeyi programda yayınlayın, gösterin, söyleyin ya.
Ben sinirle söylüyorum.
Kendisi dedi.
Sen bana ne dedin?
Ne dedin?
Şimdi bekle ben onu.
Neyi bekleyeceğim ya?
Bir şey
Didem Hanım ben sana
Sen kendin dedin ya.
söyleyecek, şunu söylesin de rahatlasın.
Didem Hanım ben sana anlatmadım. Belki bak Suna Hanım'a söyledim.
Ha.
Buraya gelen adamlar bütün duydu.
Bak bana, söyle canım. Söyle canım, bana söyle.
Ben Esengül'ün yerini biliyorum. Ee, kimseye de söylemiyorum.
Hı.
Ee, Didem Aslan'a da boşuna gitti. Kimse bulamaz.
Demez.
Oo.
Öyle bir kelime demedim.
O dağları devirir evvelallah.
Üstüne bir bardak soğuk su içsin.
Öyle şey olur mu?
Onu kelimeyi de demedim. Çünkü
Bu
Bu arada
Esengül Hanım'ın
ne demek?
Emine Hanımcığım geldiğinin ertesi günü bulduk bu arada Esengül'ü.
He?
Hemen bulduk, şükürler olsun.
Ha? Ben sana kurban olurum, kurban, kurban.
Ay estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Ama bak ya, ya
Hani bulamıyordun?
de bak senin kızım Isparta'daki Isparta'dan Bucak
Hani bulamıyordun?
beni gazlıyor.
kaymakamlığına, savcılığına gittiğimiz zaman polisten savcı ne dedi?
Ne dedi?
Nereye giderseniz gidin dedi. Kızınız dedi yerini tespitini istemediği için dedi. Nereye giderseniz gidin bulamazsınız dedi.
Ama bizim,
Sana
Dedi mi deme? Bir dakika.
Hayır,
söylemiş, ben bilmiyorum.
Bu kelimeyi
polislere ben söyledim, gittim orada haber de verdim.
ama bir şey söyleyeyim.
İmzamı da attım, ben kayıp değilim dedim onlara.
Hani bulamıyordun?
Ama seni bulduk sonuçta.
E ama ben kayıp değildim sonuçta.
bulundu tabii ki. Allah razı olsun.
Ama nerede olduğunu bilmiyorduk.
Bak bir de bir de ne demiş Didem Hanım?
Ortadaydım sonuçta.
Nerede olduğunu bilmiyorduk.
Rezil etmedim, kimseyi de üzmedim değil mi?
Bir bardak su alabilir miyim?
Bak herkesin karşısındayım.
Ama üzgün,
Bir de ne
Çok
çocukların üzgün.
demiş?
üzgünüm, fırtına var içimde.
Bak bir daha söyleyeceğim.
Emine Hanımcığım bak beni istediğin kadar, şimdi özür dilerim bu kelime, ben bana saygı duyduğun için, bana geldiğin için, sevdiğin için çok teşekkür ederim ama e, benim e, bu, ama sonuçta e, şu bir gerçek bulduk da bak tamam bana çok teşekkür ederim ama canımın içi, canımın içi, canımın içi bak buluruz.
Çok çok. Buldu. Çok şükür. Çok şükür. Çok güveniyorum. Sana güvenip de bırakıp bu gece dönüyorum. He.
Pro yani bu arada e, kim kayıplarıyla ilgili kim bana başvurmak istiyorsa hemen arkadaşlar telefon numaralarına girer misiniz?
Didem Hanım ben inanmıyordum bulunacak.
İnşallah bulunur.
Ameliyatlı geldim Didem Hanım. Amel Beş günün ameliyatıydım geldim.
Allah'ın yardımıyla tüm kayıplar bulunur, sesleniyorum burada.
Ama bir dakika ya.
İnanmıyordum.
Emine Hanım.
Ya ben kayıp değildim ki.
Ya sen nasıl bu evlilikte geri duracaksın? Bak tut, sen kendini tutamazsın.
Tutarım. Benim kızıma dokunmasın.
Bir ay başına birini bulundurun. Bana da ona da yani ben iyi, iyi, iyi gibiyim.
Didem Hanım benim kızıma dokunmasın.
Dur e, bak Esengül.
Ben iyi gibiyim sanki, biraz iyi gibiyim. Moralim sanki biraz düzgün gibi.
Esengül.
Çok şükür. Vallahi biraz mini minnacık diyeyim.
Düzeldi mi biraz daha? Ben gördüm onu, evet.
Mini mini minnacık. Haplarım yok.
İlaçlarını tedavi
Bir hap istiyorum ben.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Ayrı bir ilde.
ilaçlarını
Bir dakika ne olur şu.
Evet.
özür dilerim kusura.
Bir dakika. Ayrı bir ilde bir ev tutulsa.
Hı.
Annenden uzak. Çocuklarınla beraber, akrabalardan uzak. Herkesten uzak.
Çocuklarla konuşma. Onu çocuklarla konuşayım.
Ha.
E, kararım öyle vereyim.
Çocuklar telefon açıyor, cevap
Ama Mehmet Ali
Çocuklar ne diyor?
ver.
bu evliliğe de bir şans vermek anlamında da söylüyorum.
Çocuklarla ne diyor bilmiyorum ki. Çocukları bir dinleyin.
Tamam, onlarla da konuşalım.
Onları bir dinleyin.
Şu anketler izleyiciye bir sorduk ki bizim, bak bizim izleyicilerimiz o kadar çok kıymetli ki hatta seni onlardan bir tanesinin sayesinde bulduk.
Ne istiyorsanız yapın. Başım gözüm üstüne hepsi de. Başım gözüm üstüne hepsinde.
Hı. Şimdi şu ankete bir, bir dakika dur
Allah razı olsun.
He.
lütfen. Her, her şeyi yapacağız sırayla. Şimdi aa bu evlilik bir şansı hak ediyor mu diye sormuşuz. Bak Esengül'cüm görüyor musun? Sen kendin herhalde okuma yazman var.
Evet evet.
Evet diyor, yüzde seksen üç bu evliliği e, bu evlilik bir şansı hak ediyor. Ay özür dilerim dokunduğum için.
Yok yok.
Ay. Ay çok özür dilerim.
Üf, alerji oldum.
Neden? Alerji mi oldu?
Yok, vücudum tuhaf.
Niye öyle oldu?
Didem Hanım.
Ya, ya bilmiyorum işte öyle.
Ay çok özür dilerim. Tamam. Peki bu evlilik bir şans hak ediyormuş.
Çocuklarımla konuşayım.
Heh, bak izleyiciler de öyle düşünüyorlar.
He. Çocuklarımla bir konuşayım.
Tamam.
Tamam Kamil Nur çocukların telefon açıyor. Niye bakmıyorsun?
He, konuşalım.
Tamam ben ben de çocuklarla konuşacağım.
Çocuklarımla bir konuşayım.
Ekibim de konuşacağız.
Tamam Didem Hanım özellikle
Konuşalım mı çocuklar?
E, bir şey söyleyeceğim.
siz konuşursanız ben
Esengül'ü bir rahat bırakır mısınız?
Şimdi ama
bırakacağım. Ben
Sen de rahat bırakır mısın Emine Hanım?
şimdi ben lafımı söyleyeceğim, gideceğim. Ben bu gece gidiyorum. Hastayım, beyim hasta.
Dur ben o lafı, lafı sonra al. E, merak etme ya.
Ben yok gitmem lazım, beyim hasta.
Tamam. Tamam her şeyi yaparız merak etmesin.
Evet, ben gidip yine geri dönerim.
Tamam merak etme.
Didem Hanım ben bunlara başlamamın sırası nereden oldu tamam mı?
Ay, çok üzüldüm öyle.
Ben bir iki kelime.
Ama şu Nuran'la ilgili çok önemli açıklayacağım bir görüntü var.
Ya ama ben böyle olmaz. Ben, bu, bu, ben bundan giden yaşayamam.
Kızımı bak. Ya dur dur bir dakika ya.
Söylemem lazım.
Söyle. Ne söyleyeceksin? Artık geçti benim hastalığım bulaşıcılığı. Geleyim yanına söyle.
<laughs> Kurban olurum sana.
<laughs> Ay canım ya. Sağ ol tatlım benim, teşekkür ederim.
Kurban olurum.
Söyle hele bakayım.
Benim bunlara karışmam neden oldu? Bak bu bırakmış gitmiş, benim haberim yoktu.
Evet.
Torunum telefon açmış benim oğluma, demiş Osman dayı annem gitmiş, babam gitmiş, elektriğimiz yok, suyumuz yok. Biz e, karanlıktayız, biz aciz.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ben bunların hepsini biliyorum. Ben sana ben sana hepsini bir haberim var, yardımcı olacağım.
Biliyor musun? Tamam.
Sen biraz daha dinlen. Şu Nuran'la ilgili çok acayip bir görüntü var.
Teşekkür ederim. Söylemem lazım.
Çok yani evet seni de temas, ben uzakta durdum, temas yok.
Kalkayım mı ben hemen, gideyim mi? Ha.
Temas yok.
Yok tamam, gideyim.
Dinlendireceğim seni biraz daha.
Tamam, teşekkür ederim.
Çocuklarla da konuşacağız. Sağlıklı kar.
Çocukları görmek istiyorum.
Tamam canım, elimden geleni yapacağım. Temas yok.
Sadece bir, bir kelime söyleyeceğim.
Heh.
Çocuklarımla özellikle siz konuşursanız sevinirim. Tamam.
Tamam, konuşacağım.
Telefonlara bakmıyor. Çocuklarım bugün dahi aradı annesini.
Her şeyi planlayacağız. Sen bana güven, sen geç bakalım.
Evet. Güvenmesem burada olmam.
Elimizden geleni yapacağız.